Burada aramızda kim var? Yakışıklı kardeşim. Abi senin isim neydi?
Değil mi?
Evet abi.
Mehmet.
Mehmet abi. Şimdi ben sana desem ki üniversite okuyorsun.
Hı hı.
Abi şu an çalıştığın, çabaladığın, sınavlara girdiğin üniversite var ya. Bunu kazan, ileride ne yapacaksın? Bir tane ev alacaksın, araba alacaksın, arsa alacaksın, belki bir hanımla evleneceksin değil mi? Doğru. Ben diyorum ki sana 3 katlı triplex, havuzlu bir villa veriyorum. Kapının önüne bir tane Bugatti koyuyorum. Bu Bugatti'nin parasını nasıl öderim diye düşünme. Aylık hesabına 100 bin dolar yatırıyorum. Evini sinema sistemleri, ışık sistemleri, ses sistemleri hepsiyle donatıyorum. Ama bunun karşısında sana bir şey daha vermek istiyorum. Aklına ne geliyorsa ha? Helikopter mi istiyorsun? Helikopter. Uçak ne arıyorsun? Hepsini sana temin ediyorum. Sen de zaten var. Hepsini temin ediyorum. <laughs> Ama bunun karşısında bir şey daha vermek istiyorum abi. Bir tane kolye, künye, ucunda da bir tane bomba. Boynuna asacaksın Mehmet abi. Bir gün canın ne zaman isterse. Tam sabah kalktığından havuza bir gireyim derken koşa koşa atlarken veya tam Bugatti'ni almışsın ara gaz verirken yanlarken veya tam hanımla oturmuşsun film mısırı koymuşsun film izlerken pat! Abi arkadaşları göremiyorum. Pat! Bir gün basacağım, öldüreceğim. Hanım böyle üstü kan revan. Ne kadar lezzet alabilirsin abi?
Kesinlikle alamam.
Boynunda düşün bak bir bomba ya. Dit, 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 dit. Alabilir misin? Uyuyamazsın lan. Uyursam ya sıkarsa ya basarsa bu psikopat. Yapamazsın. Ama bu dünyaya bakalım kardeşim İbrahim. Bakalım bu dünyaya. Her an o bombadan 1000 kat daha fazla belki çevremizde haberci var, uyarıcı var. Şah damarına bak. Ti, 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 ti. Kalbine bak Samet kardeşim. Dıp, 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 dıp. Veya çevremizdeki yaşlılara bakalım. Gençlik gitmiş, girmiş. Saçlara bakalım. Gidiyorlar, tek tek bizi terk ediyorlar. Saçlarımızdaki beyazlıklara bakalım. Benim bile var sakalımda. Her şey bize ölümün habercisi. Ama biz ne yapıyoruz? Ölümü bir kenara bırak. Ölüm bizlik bir durum değil. Deyip bu dünyadan cüz'i de olsa bir lezzet almaya çalışıyoruz.